Ne haber ya?
Nerelerdesin sen ya?
Ay, ne, ne, bir şey mi dedin? Ne yaptın?
Yine kim ne yaptı ya?
Bir şey yok.
Çekil çekil.
Yabancı sağlık uzmanları ve yardım malzemeleri göndermişlerdir.
Ya senin hiç anan küçükken anlatmadı mı? Anlatmadı mı?
Very good.
Ne diyor ya? Anlamıyorum.
Bir şey yapmadı ki, dokunmadı bile.
Hop! Sana bir şey yaptı mı? My name is Öküz Efendi.
Nice to meet you.
Nice to meet you canım benim. Gel yine.
Bye bye.
Buyurun efendim, buyurun.
E, bu kimdi?